Abi merhaba. Depremzedeler için battaniye alacaktım. Bana tekini kaçtan sayarsın? yüz elli. üç yüz elli. Battaniye fiyatlarımız üç yüz elli T L beyefendi. Almıyorum. Neden? Sizin battaniyeleriniz onları ısıtmaz.
İnsan insan.
Siz kafayı mı yediniz? dört yüz liraya battaniye mi olur ya? Kafayı yiyeceğim ya. Herkes fiyatları iki katına çıkarmış.
Hayatım, çok güzel yabancı bir firma buldum. İstersen onunla konuşalım.
Ya bir tanem sen delirdin mi? Bizim kendi vatandaşımız bize yardım etmiyor. Yabancılar ne yapsın?
Biz yine bir arayalım da olmazsa farklı bir firma deneriz. Olur mu?
Merhaba. Biz üç yüz tane battaniye alacaktık da. Tekini bize kaça sayarsınız? altı dolar efendim. De bu kadar battaniyeyi ne yapacaksınız? Ülkemizde çok büyük bir deprem oldu. Bu battaniyelerin hepsini depremzedelere göndereceğiz. Anladım. Çok geçmiş olsun. O